Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikte bu videoyu çekiyorum. Bugün arkadaşlar Turkcell'den GNÇ Çatlat Kazan'dan nasıl her gün bir hak yapabilirsiniz onu sizlere anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Yaklaşık 2 aydan beri video atamıyordum. Artık sahalara geri döndük arkadaşlar. Bundan sonra Allah izin verirse her hafta 3 güne bir videolarımız atılacak arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle son attığım videolarda görmüş olduğunuz gibi ben Turkcell GNÇ Çatlat hilesini detaylı bir şekilde belirtmiştim. Ama arkadaşlar o uygulama hata vermeye başladı. O yüzden ben size yeni bir taktik göstereceğim. Kanıtlı bir şekilde hemen ben de bir aydan beri ben de yapmıyordum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben de yapacağım. Siz de göreceksiniz. Öncelikle arkadaşlar ben açıklama kısmında paylaşamadığım için linki Telegram kanalımızda paylaştım. Telegram kanalımızın ismi de bedava internet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün de bir resim ekledim bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar link burada. Çatlat kazan SPK diye. Şimdi arkadaşlar bunu yapmadan önce sizin indireceğiniz uygulama Droid Script arkadaşlar. Bu arada Telegram kanalımızda 1K abone olmuşuz. Bunun için de hepinize teşekkür ediyorum. YouTube'da da 3000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Allah izin verirse sizlerle beraber nice 10.000 abonelere, 100.000 abonelere doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden ricam, eğer videoyu izleyip yani bu çatlat kazanı yaptıysanız arkadaşlarınıza, çevrenize, dostunuza tavsiye etmeniz arkadaşlar ve bir de videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Başka sizden hiçbir şey istemiyorum. Arkadaşlar öncelikle Droid Script uygulamamız Play Store'da mevcut. Bunu hepinize var olarak sayıyorum zaten. Buradan da Droid Script'i çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi bu uygulamamızı indirdikten sonra arkadaşlar Telegram kanalımıza katılıyorsunuz. Telegram kanalımızı da açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar sizlere. Buradan çatlat kazan SPK diyeceksiniz. Ama arkadaşlar ben size önce GNÇ uygulamama girerek göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Şu anda pazar ve çarşamba diyor gördüğünüz gibi 0 gün 8 saat 28 dakika var. Bana şu anda yarına verecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle zaten benim günüm yarınmış. Yarına verecek yine. Ama bakın size günün değiştiğini size nasıl kanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen buradan diyorum Droid Script diyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burası çok önemli. Buraya tıkladığınızda yes diyeceksiniz. Tamam mı? Önünüze bu gelirse iptal edin. Yes diyeceksiniz. Çatlat kazan diyeceksiniz arkadaşlar.
Çarşamba ve pazar günü tekrar geldi arkadaşlar. Niye? Zaten benim arkadaşlar günüm çarşamba ve pazar günüydü. O yüzden tekrar çarşamba ve pazar gününe verdi. Her gün arkadaşlar bu şekilde bir gün sonrasını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bugün çatlattınız. Hemen uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Öbürsü güne bir çatlatma daha hakkı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ömür boyu sınırsız bir şekilde hak elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi yaparsanız tabii ki de işinize yararsa da videoyu beğenip kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer anlamadığınız falan bir yer olursa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hepinize elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.